Şekilde verilenlere göre bizden taralı bölgenin alanı isteniyor. Şimdi bu soruya baktığımız zaman içeride 3 tane üçgenimiz var. Her bir üçgenimizin ortak açısı 30 derece burada, 30 burada, 30 derece. Üçgenlerimizin ortak birer tane açıları varsa o zaman diğer açılar arasında da bir benzerlik kurabiliriz. Dolayısıyla ben buraya alfa dersem buraya beta diyebilirim. Alfa artı beta artı 30 180 derece. Buraya beta demiştim. Burası alfa olur. Bura alfa, bura 30, buraya da beta kaldı. Öyleyse şimdi DE ile EC uzunluklarını da isimlendirelim. Buraya x diyelim, daha basit olsun. Buraya da y diyelim. Şimdi ADE üçgeninde bir benzerlik kuralım. Alfanın beta'ya oranı, alfanın beta'ya oranı ECB üçgenindeki alfanın beta'ya oranına eşittir. Buraya da alfanın beta'ya oranını yazabilirim. Şimdi buradaki üçgenimize baktığım zaman alfanın karşısındaki kenar uzunluğu, alfanın karşısındaki kenar uzunluğu x'tir. Burada beta'nın karşısındaki kenar uzunluğu y'dir. X bölü y. X bölü 3 pardon. X bölü 3 eşittir. Şimdi buraya bakalım. Alfanın karşısındaki kenar uzunluğu burada 4'tür. Beta'nın buradaki karşısındaki kenar uzunluğu y'dir. Biz buradan bir içler dışlar çarpımı yaptığım zaman x çarpı y eşittir 12 olur. Peki bu 12 ne işimize yarar? Şimdi bakalım. Bir açısı ve iki kenarı bilinen üçgenlerde alan formülümüzü biz sinüs teoremine göre yapıyoruz. Alan eşittir. Alan eşittir 1 bölü 2 x çarpı y, x çarpı y sinüs 30 aradaki açı. Sinüs 30. Buradan yazalım. 1 bölü 2 x çarpı y'yi 12 buldum. 12. Sinüs 30'un değeri de 1 bölü 2'dir. Buradan 12 bölü 4 gelecek. İstenen alan 3 birim kare olur.